Gönül Dağı yeni sezon tarihi belli oldu. Gönül Dağı 4. sezon oyuncu kadrosunda kimler var? İç Anadolu'nun sıcacık hikayesini ekrana getiren Gönül Dağı yeni sezon ne zaman başlayacak sorusu gündemdeki yerini aldı. Başrollerinde Berk Atan, Hazal Çağlar, Semih Ertürk, Cihat Süvarioğlu'nun yer aldığı Gönül Dağı 4. sezon yakında başlıyor. Sezon finalinde Taner'in Selma'nın duygularını öğrendiğini görmüştük. TRT1'in izleyiciye duygu dolu anlar yaşatan dizisi Gönül Dağı yeni sezon için gün sayılıyor. Haziran ayında sezon finali yapan Gönül Dağı ne zaman başlıyor? Asuman ve Cemile'nin doğum yaptığı sezon finalinde Taner'in Selma'nın aşkını öğrenmesi damga vurmuştu. Gönül Dağı yeni sezon ne zaman başlıyor? Cumartesi akşamlarının rakipsiz dizisi Gönül Dağı yeni sezonu başlama tarihi belli oldu. Konusu ve oyuncu kadrosuyla dikkat çeken dizinin kış sezonunda da aynı ilgiyle takip edilmesi bekleniyor. Başrollerinde Berk Atan, Hazal Çağlar, Cihat Süvarioğlu, Nazlı Pınar Kaya gibi yıldız isimlerin yer aldığı Gönül Dağı yeni sezon tarihi henüz kesinleşmedi. Ancak Eylül ayının başlarından itibaren Gönül Dağı'nın yeni sezonun başlaması bekleniyor. Gönül Dağı yeni sezon oyuncuları kimler? Yaz döneminde Selma öğretmeni canlandıran Melis Sevinç'in kadrodan ayrıldığı haberleri yayılmıştı, ancak Gönül